Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Hepinize güzel bir salı günü diliyorum. Bugüne başlarken global piyasalarda genel olarak karışık bir seyir olduğunu söyleyebiliriz. Dün ABD ve İngiltere piyasası kapalıydı. Sadece vadelileri işlem görüyordu. Bugüne baktığımızda da yine borç tavanı görüşmelerinin ABD'de olumlu devam ediyor olmasıyla beraber ABD 10 yıllık getirilerinin 4 baz puan düşüşle 3.75'i gerilediğini görüyoruz. Büyük bir ihtimalle piyasalar açıldıktan sonra pozitif bir seyri görürüz ABD piyasalarında. Bize geri döndüğümüzde dün borsa %4 yükseldi. Uzun zamandır özlediğimiz pozitiflikte güzel bir gündü. Genel olarak genele yayılmış bir yükseliş olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle dünkü toplantıda da bahsettiğimiz gibi kamuya yakın olan şirketlerde daha sert yükselişler oldu. Sektör olarak baktığımızda havacılık ve onun dışında inşaat ve inşaat malzemeleri, özellikle çimento şirketlerinin kuvvetli performans gösterdiğini söyleyebiliriz. Şimdi tahvil tarafında bizim çok eskisi kadar bakmıyoruz ama kısa faizlerin, yani 2 yıllıkların biraz düştüğünü gördük ama uzun taraftaki faizlerde çok fazla bir değişiklik olmadı. Eurobond fiyatına da baktığımda yatay seyrettiğini söyleyebiliriz. Dün TL'de aslında biraz beklediğimiz bir hareket başladı ve bugün de devam ediyormuş gibi gözüküyor. Buradaki argümanımız neydi bizim? Seçim sonrası kur ne olacak? Aylardır konuşulan bir konu. Acaba kaç liraya gidecek vesaire, kaç lira olması lazım? Adil değeri nedir? Ne kadar devalüasyon herkesi mutlu eder vesaire. Dün bir 10 kuruşluk bir değer kaybı vardı. Yani 20-10'lara gelmişti. Bu sabah da baktığımızda 20-23'lerde güne başlamış gözüküyor. 0.6 yukarıda dolar TL'ye karşı. Sanırım aylık %3'lük, 4'lük, belki biraz daha ilk baştaki ilk iki ay biraz daha fazla boyutta bir devalüasyon dengeleri daha iyi ve sarsmadan götürebilecek bir değer kaybı olacaktır diye düşünüyorum açıkçası ben. Tabii ki bazı günler daha fazla olabilir ama beklentimiz zaten bu yönde idi. Yani dolar TL'nin değer kaybetmeye devam etmesi tüm sistemdeki dengeleri rahatlatma açısından önemli gelişme. O yüzden ben bunu pozitif görüyorum. Onun dışında baktığımızda da dolar TL'de aslında serbest piyasayla Interbank fiyat piyasası arasında en azından alış tarafındaki rakamlarda birbirine yakın saçmalar var. O yüzden bu bizi rahatsız eden ikili kur konusunun da ortadan kalkması yavaş yavaş piyasalardaki endişeleri ya da işte dolar yeteri kadar dolar var mı yok mu bir nebze daha azaltacaktır. Bu önemli. Dün güzel hacimli bir gün geçirdik. Dediğim gibi birçok her hisseye ilgi vardı. Bir tek benim görebildiğim Anadolu Efes galiba negatif kapadı. Hani bu tip bunlara da bir günlük hareketlerle çok bakmamak lazım açıkçası. Yani dünkü hisse hareketlerinde tamam anlaşılabilir. İşte kamu şirketlerinin ya da kamuya yakın olan şirketlerin daha iyi performans göstermesi anlaşılabilir. Ama diğer taraflardan baktığımızda da daha zayıf, eğer bira üzerindeki ÖTV yine yükseltilmeyecekse çok ciddi bir şekilde Anadolu Efes'in değer kaybetmesi için de çok, çok fazla bir sebep yok. Çünkü aslında baktığımızda gayet dengeli bir portföyü olan, işinin önemli bir parasının önemli bir kısmını Coca-Cola işinden alan, diğer taraftan da aslında bira işinin önemli kısmının Rusya olduğu bir şirket. O yüzden dediğim gibi çok o fiyat hareketini mantıklı bulmadım açıkçası ben. Ama tabii ki ilk günlerde böyle reaksiyonlar olması olası. Onun dışında dün piyasa kapandıktan sonra TÜİK'in bir açıklaması vardı. TÜİK'in açıklamasında da Cuma Mayıs ayı enflasyon verilerinde doğalgaz fiyatının etkisinin sıfır olarak alınacağı açıklanıyordu. Tabii ki bu Mayıs ayı enflasyon verilerine <clears throat> etkisi olacak.
Şimdi baktığımızda bizim tahminimizi aslında bugün yayınlanacak olan piyasa tahminini bizim gönderdiğimiz tahminimiz aylık %1.8'lerdeydi Mayıs ayı için. Benim bu yeni uygulamayla 0.2 gelebileceğini düşünüyorum açıkçası. Daha aşağı negatif de olabilir. Göreceğiz farklı tahminler neler gösteriyor. Ama bununla birlikte baktığımızda yıllık enflasyon Nisan ayında %43.68'den benim paylaştığım tahmine göre %39.80'e, yani %40'ın altına geliyor olacak. %40 en son şöyle söyleyeyim, Aralık 2021'de %36 idi. Ocak ayında %49'a çıktı enflasyon Ocak 22'de. Ondan beri bu 40'lı rakamların altını veya görmemiştik. Bununla birlikte Haziran ayında da mevsimsel sebeplerden dolayı bir gerileme olacağını düşünüyoruz. Ve onunla birlikte baktığımızda Haziran sonunda enflasyon %34'e kadar gerileyebilir. Bakın seneyi %64.2 ile kapamıştık. Ekim ayında %85,5'tuk. Haziran sonunda %34'lük bir enflasyonla karşılaşma ihtimalimiz oldukça yüksek gözüküyor. Bunun ne açıdan önemi var? Biliyorsunuz tabii ki 6 aylık fiyat düzenlemeleri kim açısından var? Önemli olarak emekliler ve işte memurlar zamlarını buna göre alıyorlar. Benim sizle paylaştığım tahminler olursa senenin ilk ayındaki, ilk 6 ayındaki enflasyon oranı %16.13 olarak gerçekleşmiş olacak. Buna fiyat düzenlemeleri de ya da ücret düzenlemeleri de bu düşünülerek tabii ki yapılıyor olacak. Önemi rakamlar açısından bu. Yoksa normalde aslında eskiden bu tip bir gelişmede tabii ki hani tahvil fiyatlarının vesaire gün buna tepki vermesini beklerdik. Yani çok fazla etkisinin olacağını zannetmiyorum. Bizim piyasalar açımızdan tek önemli noktası bu. Sevindirici başka bir son bir haberi söyleyeyim. Geçen hafta işte Perşembe, Cuma günü <clears throat> faizler oldukça yükselmişti. Mevduat faizlerinin %43-44'lere yükseldiğini gördük. Tabii ki ay sonu sebebiyle bilanço düzenlemelerinden dolayı TL ihtiyacı olan bankalar biraz bu rakamları yükseltmişti. Dün biraz daha yine büyük bankaların oranlarının %38'lere gerilediğini gördük.
BDDK'nın ve Merkez Bankası'nın bu KKM mevduatlarına ödenen primlerle ilgili bankaları uyardığını gördük. Belki onunla ilgili bir uygulama gelebilir diye ben duyuyorum. O uygulamada nedir? Bu mevduat eşiklerinin biraz daha TL için aşağı indirilmesi tekrar söz konusu olabilir. Bu da tabii ki TL tarafındaki mevduat yarışını biraz yavaşlatır ve faizlerin aşağı gelmesine sebep olur. Bu genel olarak borsa için iyi bir haber. Bankacılık sektörü için de iyi bir haber olur. Bunu takip ediyor olacağız. Yani bankacılığın sektörünün net faiz marjını negatif şekilde etkileyen bir şey. Ama şunu da söyleyeyim, sadece net faiz marjı değil, çünkü bu elde edilen verilen opsiyon primlerinin book edildiği, yani muhasebesel olarak yazıldığı kalemler bazen trading tarafındaki ya da maliyetlerde de olabiliyor. Ama genel olarak bankalar için negatif bir durum söz konusuydu. Bunun değişmesi, aşağı indirilmesi limitlerin pozitif bir etki yaratabilir. Bunu da söylemiş olayım ben. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bugün ben yine dün zaten kapanıştan sonraki akşam seansında viop pozitif seyrine devam etti. Yaklaşık bir 50 puan daha yükseldi. Ben bugün yine pozitif bir başlangıç olmasını beklerim. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar.
Arkadaşlar günaydın. Hisse senetleri tarafıyla ilgili de birkaç şey ekleyeyim. Seçimlerle birlikte aslında seçim belirsizliği ortadan kalkmış oldu. Şimdi önümüzdeki günler için tabii ki hükümetin kurulması, öte yandan yurt dışındaki gelişmeler, depremle mücadele, enflasyonla mücadele konular yine Türkiye'nin gündeminde. Öncelikli konu deprem, ardından enflasyon ve tabii ki her zaman olduğu gibi global gelişmelerde bizim takip ettiğimiz konular olacak. Özellikle Rusya-Ukrayna, NATO ilişkileri, işte 11-12 Temmuz NATO zirvesine de dikkati çekiyoruz. Bunlar geri planda önemli olacak. Şimdilik şunu görüyoruz, rüzgar arkada. Seçimler öncesi hisselerde defansif pozisyonlar alınmıştı. Bunların yavaş yavaş olumluya dönme olasılığı daha yüksek geliyor. Ama tabii bu sürekli bir çizgi şeklinde yukarıya doğru olmayacaktır. Dalgalı bir seyir olacağız, halinde olacağız. Ama burada yine sağlıklı, iş modeli kuvvetli şirketlere odaklanmakta fayda görüyoruz. Bunu da ifade edeyim. En beğendiğimiz hisseler perakende de BİM, Migros, bunların yanına Şok'u da hatta ekleyebiliriz. İhracat yapan şirketler arasından Tofaş ve Şişe Cam'ı ekleyebiliriz. TAV Havalimanları var. Yurt dışında operasyonları ve turizmle ilgili birlikte özellikle ikinci ve üçüncü çeyrekte iyi olacak bir şirket. Zaten ihracatçıları söyledim. Tofaş ve Şişe. Öte yandan Turkcell önümüzdeki dönemde daha iyi noktalara gelecektir diye düşünüyoruz. İşte varlık fonuna ilişkin algının da toparlanması durumunda daha da iyi hale gelecek. Yani bu hisselerde şimdilik devam. Bunların dışında holdingler, işte Koç Holding olsun, Sabancı Holding olsun, Anadolu Holding gibi holdingler, Doğan Holding gibi holdingler hala iskontolu işlem görüyor. Burada yine bizim beğendiğimiz şirketlerden işte Coca-Cola hem yurt içi hem yurt dışı operasyonları var, kuvvetli. Aksa Enerji, enerji şirketleri arasında dikkat çeken, yine yurt dışında operasyonlarda olan, hem TL'deki dalgalanmalara hazır hem de dengeli bir satış dağılımı var. Bu hisselerle devam edecek gibi görünüyor. Dediğim gibi belli hisselerde dalgalanmalar yaşayacağız. Ama şimdilik sanki rüzgar arkada olmaya devam edecek gibi. Tek şartta her koşulda tutmayı düşündüğünüz hisselerle, seçim öncesinde de olsa, seçim sonrasında da olsa tutmayı tercih edeceğiniz hisselerle yatırım yapmanızda fayda gördüğümüz bir dönemdeyiz. Teşekkür ediyorum.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.